Arkadaşlar merhaba. İş görüşmesinde yapılmaması gereken şeylerden bahsediyorduk. Söylenmemesi gereken şeylerden. Bunlardan bir tanesi de ne kadar zor günler geçirdim. Hani görüşmede bunları kesinlikle söylemeyin. Ben ne kadar zor günler geçirdim. Ne çok özveride bulundum. Ne çok çalıştım ben. Vah bana, yazık bana gibi temaları kesinlikle işlemeyin. Ya bu karşı tarafın hiç umurunda değil. Yani sizde bir acziyet görüntüsü olarak kalır bu. Sizin, sizin ne olduğunuz, neler yaşadığınız, ne acılar çektiğiniz, nasıl zorluklarla bugünlere geldiğinizden asla bahsetmiyorsunuz. Çünkü karşı tarafı ilgilendirmiyor. Yani inanın karşıdaki yöneticilerin veya İ K'cının hiç mi hiç umurunda değil böyle şeyler. İsterseniz geber. Çok da fifi onlar için. Yani sizi tanımıyorlar, etmiyorlar. Niye sizin için üzülsünler veya size niye müsamaha göstersinler? O tamamen sizin bu işe uygun olup olmamanıza bakıyor. Ne acılar çektiğinizde, bu işi yaparken nelere katlandığınıza değil, büyük bir holding bünyesine mesela pazarlama elemanı ilanı başvurusu için çağırdığımız bir aday görüşmede pazarlama işini yapmak için daha önce çalıştığı şirketlerde ne acılar çektiğini, şirketin ona araba imkanı vermediği, otobüs duraklarında soğukta beklediğini, ellerinin ayaklarının donduğundan bize bahsetmişti. Ve bunları babasını göz önünde bulundurmamız, ona anlayış göstermemizi, müsamaha, bir nevi müsamaha göstermemizi rica etmişti. Yani bana hani bakın ben bu günlere gelebilmek için, sizin karşınıza çıkabilmek için çok fazla fedakarlık yaptım, çok fazla özveride bulundum. Çok acılar çektim, çok çileler çektim. Bana biraz müsamaha gösterin, beni işe alın demek istiyor kısacası. Ya asla böyle bir şey yapmayın. Çünkü insan kaynakları yöneticisinin, daha doğrusu patronun başka firmalarda çektiğiniz acılardan acı yani hiç umurunda değil. Yani hiç değil. Yani hiç bunlardan bahsetmiyorum. Tamamen siz bu işi yapabilir misiniz, yapamaz mısınız? Siz o vasıflara sahip misiniz, değil misiniz? Adamın ilgilendiği tek konu bu. Yani bilin bakalım bu acıları çektiğini e, söyleyen kişiyi o firma işe aldı mı? Tahmin edebiliyorsunuz cevabını. Hayır, almadı. Siz kesinlikle böyle e, şeyler yapmayın. Bunlar ancak popstar yarışmalarında işe yarar. Yani bazen e, hani e, bazı çok dik sözlü patronlar olabiliyor. Yani direkt kişinin yüzüne bunları söyleyebiliyor. Yani farkındalık sahibi ol ya der yani. Ben senin çektiğin acılardan yok efendim otobüs duraklarında beklerken. Bakın bunlar gerçekten yaşanan şeyler. Ben de yaşadım bunları. Yani ben de ilk iş hayatında atıldığımda. Pazarlamacılık yaptım, muhasebecilik yaptım. Bir, bir sürü bir sürü işte çalıştım. Ve çok sıkıntılar çektim. Otobüs duraklarında bekledim. İşten çıkıyorsun lan bir, bir saat otobüs durağında bekle. Bir saat yolculuk sürsün. Karda, kışta, kıyamette oturacak yer yok, yapacak yer yok. Soğukta otobüsün camı açılır, camı kapanmaz. Eski otobüsler gürül gürül rüzgar eser.
Sıkış tepiş, tıkış tepiş. O yani herkes çileleri çekiyor. Bunlardan kesinlikle bahsetmeyin. Neden bahsetmeyin? Bir acziyet gösterir. Neden bahsetmeyin? Karşıdaki insanların umurunda değil. Onlar sadece bu işe uygun musunuz? Bu işi yapabilecek vasıflara sahip misiniz? Bize para kazandırabilir misiniz? Bun, bu, tek dertleri bunlar. Yani kesinlikle bu tür diyaloglara girmeyin. Neden girmeyin? En önemlisi bu. Negatif şeylerden bahsetmeyin. Arkadaşlar iş görüşmelerinde kesinlikle bakın buna çok dikkat edin. Bu altın kurallarınızdan birisi olsun. Hiçbir zaman, hiçbir koşulda, hiçbir şekilde negatif olmayın. Negatif şeylerden, kötü şeylerden ki sizin başınıza gelebilen olabilir. Ülkenin başına gelebilen olabilir. Bir arkadaşınızın başına gelen negatif hiçbir şeyden bahsetmeyin. Karşı tarafa her zaman pozitif güzel şeylerden bahsedin. O negatif bir şeyden bahsediyorsa siz pozitif olarak cevap verin. Düzeleceğini, daha iyi olacağını, daha güzel olacağından bahsedin. Her zaman pozitif enerji yayın karşı tarafa.